Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün Bugün şans blokları oynuyoruz. Fakat Roblox'ta. Yani normalde Minecraft'ta olması lazım şans bloklarının. Ama biz Roblox'ta oynuyoruz. Fakat arkadaşlar videoya geçmeden önce kısa bir şey söylemem gerekiyor. Bir, bir çift lafım var size. Öyle abone ol, videoyu beğenin, bildirimleri açın. Ondan sonra yorumlara yazın ki abi süper video. Bunlar niye yapmıyorsunuz? Bunları yapmanız lazım. Tamam, yeterince ağladığımıza göre oyunu. Bu ne oğlum? Yukarıdan insanlar düşüyor. Bunlar insan mı? <laughs> Şimdi arkadaşlar oyunun mantığı çok basit. Şimdi şurada şans bloğumuzu alıyoruz. Bu altmış saniye cooldown'a, yani bekleme süresine giriyor ve şans bloğumuz geldi. Buna bir tıklıyoruz. Açıyoruz bunu. Ne geliyor? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir şey geldi. Bir dakika, bu neymiş? Ya bu ne kanka, bu ne ya? Adamlar füze fırlatıyor. Ben adamların kafasına tenis raketiyle mi vuracağım ya? Bir dakika, ateşli tenis raketi bu. Oo, ateş fırlatan tenis raketi ya. Yine de çok kötü. Ateşli top fırlatıyor. Tenis topu fırlatıyor, anladım. Bir dakika, şu bomba neymiş? Bombayı şöyle bir fırlat. La bu nasıl fırlatma şekli oğlum? Dibime geldi bu lan. Ya Allah, bir de hıya diye patlıyor. Ha bir dakika, şurada A F K birisi arkadaşlar. Şunun kafaya bir tane bomba fırlattım, bakalım bomba oraya kadar giderse tabii bir de. Benim bomba gidene kadar adam çıktı oyundan ya. Durun arkadaşlar, o zaman şunların kafasına tenis. Oh, tenis topları fena vuruyor. Ateşli tenis topları. Aa, ortada da kutular varmış. Acaba bu kutular ne? Bunların süreleri var. Bir dakika, şunu alayım ben. Aa, sekiz saniye. Allah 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 Allah. Hayır hayır, ben alayım ben alayım ben alayım. Kanka ben alayım ben alayım ben alayım. iki saniye var. Aldım. Aldım, kaçıyorum. Görüşürüz görüşürüz. Bay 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 bay. Sen diğerlerini alırsın kanka. <laughs> Ben kaçtım. Rengarenk kutulu bir tane şey aldık arkadaşlar. Bakalım ne geldi. Aa, iki tane şey geldi. Bir tane uçak geldi. Şu uçağı kafasına fırlatsam şu adamın. Le bu ne lan? Aa, uçağa biniyor. Uçağı da ben kontrol ediyorum. Dur, uçakla şunların kafasına git. Ya arkadaşlar bu ne saçma bir oyun ya. Kutularımızın bekleme süresi. Alo. Arkadaşlar şu en ortadaki şeyi aldı çocuk. Öleceğiz. Tamam, kutuların bekleme süreleri dolmuş arkadaşlar. Şunları bir alalım hemen. Birinci kutudan ne geliyor? Ona şirken geldi. Tam ninja şirkeni. Bu neymiş? Ha, bir tane normal kılıç geldi arkadaşlar. Tamam, şu köprünün üstünde saldırma yaparsak eğer. Bakın şimdi arkadaşlar, kimsenin haberi olmadan şunun kafasına bir tane şirken fırlatsam. Ya çok kötü gidiyor bu şirkenler. Alo, bir kapışma dönüyor orada. Windows çocuk ve şu neon. Allah, bu çocukta ne var lan? Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Kanka buraya gel. Artık adam öldürmem lazım. Lan döndürdü beni, bırak beni. Kanka buraya gel, buraya gel, buraya gel. Arkasında şöyle şirket fırlatırsam eğer bunlara değerse herkes. Aa, çocuk aşağı düştü lan. O zaman ben bu çocuğu öldüreyim, bunları öldüreyim. Allah, tek attım. <gasps> Arkadaşlar benim kılıcım çok güçlü, ikisine tek at. Allah Allah, bu bebe ölmedi mi? Lan bunun canı var hala.
Bu ne saçma bir şey ya. Her neyse iki tane kilimiz oldu arkadaşlar ve kaç iki kere de öldük ya. Daha fazla kilimizin olması lazım ve daha fazla şey yapma, ölmememiz lazım. Bakalım burada ne var? Uuu, ok yay çıktı ve nasıl gidiyor oklar yaylar bir bakayım. Oğlum görünmüyor ki nasıl gitti lan. Nereye gidiyor bu? La bu nasıl ok ya? Tamam ikinciye bakalım. İkinci döndü bir tane hançer çıktı. Tamam güzel güzel güzel. Bunlarla savaş yapabiliriz. Hangisi? Oo hançerli çok hızlı koşuyoruz. Bakın normal koşmamız, bu da hançerli. Tamam hançerli güzel koşuyoruz. Şu ortadaki kutuları da alabilir miyim acaba ya? Ya şu çocuklarda da tabanca var arkadaşlar. Herkese tek atıyor. Bak Hindistan cevizi fırlat lan, buraya gel lan. Hançerim var, ben hızlı koşuyorum lan. Ama hançer çok az vuruyor. La buraya gel, ne yapıyorsun? Kanka sen bir öl tamam mı? Şu bir arkadaşlar hançer güçlüymüş. Lan bu ne? Uzaylı geldi buraya. Uzaylı gelip arkamdan öldürdü beni ya. Hadi bakalım bu sefer ne geliyor? Birinciden çiçek geldi. Ya kanka çiçek ne? Adamlar uzaylı oluyor, ben çiçekle savaşıyorum ya. Bu ne? Ya baston geldi bir de ya. Allah bu adamlara baston mu vuracağım? Bastonla mı vuracağım ya? Ya çok kötü şeyler geldi bu sefer. Bir de bastonla yavaş yürüyoruz. Allah'ım ya. Umarım çok vuruyordur. Bir dakika şu çiçek saldırısını bir yapayım arkadaşlar. Çiçekleri böyle dümdüz fırlatıyoruz. Yemin ederim çok kötü. Berbat ya. Vallahi berbat ya. Yalnız çocuklar bayağı güçlü. Oğlum bu ne? Cüce var, cüce var. Allah cüceyi sadece çiçeklerle öldürebilir ya da bastonla. Bastonla kafasına vursam ölür. Bastonla kafasına vuracağım adamın. Ya bu ne kanka, bu ne cüce adam ya. Arkadaşlar bu sefer hissettim efsane şeyler gelecek. Bu ne? Kanka bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Balona bindim ben. Ne bu şimdiki ya? Bayağı efsane şeyler geldi gerçekten arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya. İkincide ne var? Oo tamam, kocaman bir tane döner bıçağımız var. Bir dakika şu balon burada bir işe yarar mı acaba? Orada bir işe yaramadı da. E tıklıyorum hani hiçbir şey olmuyor ya. Balonu kullandık orada kaldı. Aa, tamam tamam geldi geldi. Ağlamaya gerek yok. Hadi gidelim. Oo çok iyi gidebiliyor. <laughs> İyi lan tamam. Bunda sen ölme. Bu ne lan, kuş saldırısı yapıyor adam. Arkadaşlar eğer şu haritanın tam üstündeki mekana, yani tam olarak şuraya oturabilirsem. Ala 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 şuraya oturmak istiyorum. Oturamadım ya. Bunların süreleri ne zaman bitiyor arkadaşlar? Daha çok var bunların ortadakileri süresi ya. Ulan bir tane aldım hemen öldüm. Ölmeseydim iyiydi ya. Benzin bitecek lan galiba. Ha on üç saniye. Allah atla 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 atla. Selamünaleyküm aleykümselam. Selamünaleyküm aleykümselam. Şu on saniyeliği benim almam lazım arkadaşlar. Bir saniye. Bunların bekleme süreleri on dakika falan. Hatta şu ortadaki ne onu bile bilmiyorum yani. Ve ben bunu aldım. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bakalım ne çıkıyor. Oha bir tane rengarenkli bir tane ok çıktı. Bir tane kılıç çıktı. Oğlum hep kılıç çıkıyor ya. Buraya gelin lan. Buraya gelin lan. Herkes öldürürüm. Bir de şu gök kuşaklı şeyle öldüreyim. Bu ne Allah aşkına ya. Boya şeyi mi tutuyorum elimde? Lan bu çocuk kuşlar sayesinde uçabiliyor. Ala ala öleceğim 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 öleceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Arkadaşlar dünyanın en saçma oyununu bulmuşlar. Ve bu oyun gerçekten dünyanın en saçma oyunu. Neyse güzel bir haber var. on beş dakika oynadığımız için bu oyunu arkadaşlar bir tane burada artık kutu açıldı, artık buradan da bir şeyler kazanacağız. Bu ne? Bunu, bunu mu kazanacaktık? Bir de Süper Lucky yazmışlar. Bu mu lan Süper Lucky? Ne geldi bakalım? Uuu tank geldi, bir dakika, bu, bu güzel olabilir, bu güzel olabilir. Bu ne? Normal bir tane ateşli kılıç arkadaşlar. Bir dakika şu tank ne?
Çok saçma, yemin ederim çok saçma. <laughs> Bir dakika şimdi arkadaşlar bakın, iyi izleyin, iyi izleyin. Gitarımı çalıyorum ve ateş edeceğim şimdi bu çocuğa. Hadi! Oha, bu çocuk uçuyor. Nasıl uçuyorsun ya? Ya çok kötü ama ya. Öl. Uhu. Bir dakika, bu ateşli şey tek attı herkese. Şunların süreleri var mı? Hop, burada tek attı, herkese tek atıyor. Bir dakika, bunların süreleri kaç dakika arkadaşlar? Şurada bir tane bir dakikalık vardı galiba. Bu yedi dakika. Daha bir buçuk dakika var. Oğlum şunu nasıl alacağız ya? Bir kere de şunu almak istiyorum ben ya. Neyse durun, ben şurada birazcık durayım. Şu bir buçuk dakikalık olan süresi bitsin arkadaşlar. Bunu alacağım. Ya da gelenleri öldürmem lazım ama onu alabilmem için ya. Bak bu çocuk da onu bekliyor. Herkes onu bekliyor ya. Ola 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 geliyorlar. Allah, aşağı düştüm yanlışlıkla. Dur dur dur. Şu bir, şu bir, şu bir, şu bir. Hop şu çocuk iki, şu çocuk iki. Hop şu çocuk üç olacak. üç oldu, tamam, canım azaldı birazcık. Hop şu çocuk dört olacak. Ya bunun kılıcı da çok güçlüymüş ya. Tamam, Süper Lucky'de çıkan kullanamadık az önce. Umarım şimdi güzel bir şey çıkar. Uuu, bu ne? Bu çok güzelmiş lan. Kalkan da var. Umarım işe yarar kalkan. Bu ne? Testere çıktı bir tane arkadaşlar. Hiçbir işe yaramaz. Bu ne? Oo, tabanca çıktı, işte bu, işte bu, işte bu. Ateş etmiyor ama bu tabanca. Öyle bir sorunumuz var. Bu tabanca bozuk. Lan ateş etmiyor. Çocuğu korkuttum. <laughs> Lan çocuğu ateşi görüntüsüyle korkuttum ama hiçbir şey yaramıyor ya. Aha tamam, ateş etmeye başladı arkadaşlar. Düzeldi galiba. Düzeldi düzeldi ya, hiçbir şey yaramıyor bu. Gel lan buraya. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Ya kanka yirmi beş saniye var. Benim bir kere de ben alayım şunu ya. Aha dondurdular çocuğu. Arkadaşlar burada mesela on bir dakika daha oynarsak bir tane daha Süper Lucky açılıyor. Legendary'ler var. Bunlar için yarım saat ve kırk dakika oynamamız gerekiyor. Crazy'ler var. Bunlar Robux satıldığı için bunlar kilitli. Ve burada da Galaxy Blocks var. Bunlar da kilitli. Eğer bu video, hatta burada bir tane daha var. Mesela Void Blocks varmış bir de. Oha bunlar bayağı iyidir. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse ve güzel bir şekilde yorumlar ve abone olursanız Robux harcayabiliriz bu oyunda. Evet, bu oyunu beğendim. Hiç fena değil. Hem böyle daha kalabalık, herkesin olduğu ve herkesin kapıştığı bir sunucuya gireriz arkadaşlar. Ve Robux harcadığımız için bir sürü şeyimiz oldu. Bir dakika. Oh be, sonunda güzel bir şey. Nereye ateş ediyor lan bu? Oğlum nereye ateş ediyor? Şuraya ateş ediyor. Hep tamam, baktığımız yere ateş ediyor bu. Tamam, sıkıntı yok. Bu neymiş? Ya bu ne kanka, bu ne ya? Borazan çıktı, borazan ya. Yemin ederim borazan ya. Bunu da bağıra bağıra koşturuyorum ya. Bu ne? Bunda normal bir tane kılıç var. Bir dakika, ben şu silahı denemek istiyorum şimdi, bir saniye. Şu ablamızı bir öldürebilir miyiz ablacım? Ablacım, ablacım bir ölür müsün sana zahmet? Abla ne yaptın abla? Abla öldürüyorum. Öl abla. Abla öl artık. Ablacım öleceksin mi ya? Tutturamıyorum ya. Abla öl. Lan ne oldu, ben niye oturdum? Ya ya bir tane güzel silah geldi, onda da öldük ya. Arkadaşlar o zaman krallığımızı ilan etme zamanı geldi. Birden ne geliyor? Bir tane çok saçma bir tane tabanca geldi. İkiden ne geliyor? Bu ne lan, masa sandalye geldi. Ya bu ne kanka, ben bunları nasıl adam öldüreceğim ya? Ne yapıyorsun? Çok iyi. Tabanca nasılmış arkadaşlar? Şuna bir bakalım.
Tamam bu da fena değil. Şimdi bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Şimdi öncelikle şu ablayı bir öldürmemiz lazım. Ablacım ölür müsün? Allah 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 Allah, buz gönderiyor abla. Abla buz gönderiyor. Ablacığım abla öleceksin mi abla artık? Aa dondurdum ablayı. Ve ablayı... Ya abla ben de dondum. Masayı koyayım, masayı koyayım bari ölmeden. Arkadaşlar madem öyle sürekli ölüp duruyoruz ya. Tamam şimdi artık krallığımızı ilan etme zamanı artık çoktan geldi de geçiyor bile. Şimdi şurada ne var? Çiçek var. Tamam bu çöp. Bu ne? Uuu, bu. Le öyle bunları fırlatıyorsam ne anlamı var? Elimde tutmam lazım bunları. Ya çok kötü, bu da çok kötü. Hadi güzel bir şey gelsin. Ya arkadaşlar ateşli kılıç geldi ama bu da bir işe yaramaz ki ya. Neden bir işe yaramaz diyorum? Çünkü zaten adamların kılıçları falan var yani. Ben ne yapabilirim ki bununla? Tamam bu çocuğu öldürdüm, gayet güzel. Şuralarda bir şeyler var mı? Hadi bir şeyler olsun artık. iki dakikası var. iki dakika, üç dakika, iki dakika. La oğlum buraya gel. Vallahi billahi balonla. Balonla balta fırlatırım. Fırlatabilirsem hala fırlatamadım. Fırlatayım mı artık? Niye tıklıyorum ben ama gitmiyor. Niye gitmiyor? Ya hiçbir şey yaramıyor bu baltalar, yemin ederim ya. Arkadaşlar bu adam kesin kafamıza atlayacak. Yemin ederim kafamıza atlayacak. Dur şu arkadaki çocuğu öldüreyim bari. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Öl. Çok güzel öldürdü tamam. Aha da atladı. Abla buraya gel. Abla senin ölme vaktin geldi. Balonla yeteri kadar gezdin zaten ablacım, boş yapma. Abla ben balona binmedim abla, öl. Öldürdüm tamam, çok güzel. Oha oha oha, adam sörf yapıyor. Adam sörf yapa yapa geldi lan. Öl lan, öl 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 öl. Hayır kaçma. Kaçma, buraya gel, buraya gel ya. Kafana balta fırlatırım. Fırlatamıyorum da ya. Arkadaşlar bu çocuk güçlü, bu çocuk güçlü. Bu çocuğun elinde bir şey var. Cadı şeyi var bu çocuğun elinde. Cadı şeyi var bu çocuğun elinde. Bu çocuğun elinde cadı şeyi var ve öldürdüm. Tamam çok güzel. Hadi lan artık şundan çıksın. Kaç saniye var? elli saniye var. Çocuğu öldürmem lazım elli saniye geçmeden. Hadi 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 öldürdüm. Tamam çok güzel. Valla hala bu çocuk uçuyor. Bu çocuk var ya kesin şu kutuyu alacak ya. kırk saniye kaldı ve birisinde tabanca var arkadaşlar. Harika. Allah çok kötü çok kötü çok kötü. Ölmeyeyim ölmeyeyim lütfen ölmeyeyim lütfen ölmeyeyim. Tamam hala ölmedim. Hadi şu çocuğu da öldürebilirsem harika olacak. Tamam canım aşırı azaldı. Şunu alıp kaçmam lazım buradan artık. Allah abla okuyan getirmiş ya. Yapmayın ya. Aşırı heyecanlı şu anda, şu yirmi iki saniyelik olan şeyi ölmeden almam lazım arkadaşlar. Tamam bunlar bir kapışsınlar kendi aralarında. Hadi oğlum kapışın kendi aranızda. Ya kapışsana, beni niye kovalıyorsun? Beni niye kovalıyorsun? Bir de hızlı koşuyor ya. Allah bu çocuk alacak bunu. Alamazsın ki, alamazsın ki, bunu ben alacağım, bunu ben alacağım, bunu ben alacağım. Öldürürüm ha sizi. Gelmeyin, yaklaşmayın. Yaklaşma dedim sana değil mi? Yaklaşma. Ben aldım, <laughs> ben aldım. Kaç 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 kaç. Ala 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 bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Allah adamlar beni yakalayacak. Allah bu ne? Arkadaşlar elimdeki şeye bakın. Ya hayır ya, bir kullansaydım keşke birazcık. Arkadaşlar ben gerçekten çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz bu videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve yorumlara da güzel bir şeyler yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.